Selamlar herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi iki yılında çok sevdiğim kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bu video için birazcık geç kaldım biliyorum ama çekmek istedim, kanalda olsun istedim. Ve bugün de YouTube'da farklı bir videomun altına iki bin yirmi iki yılında sevdiğin kitapları çeker misin yorumunu görünce sabah olmasını da bekleyemedim. Çünkü kitaplar zaten kafamdaydı ve listemdeydi. E, çekmeye karar verdim. Kitapların bazılarını kolilemişim eğer bir önceki videomu izlediyseniz. O yüzden e, birkaçı şu an burada yok ama görsellerini e, sağa sola bir yerlere koymaya çalışacağım. Ondan başlayıp bire kadar giden bir liste yaptım. E, açıkçası kitapları okuyalı uzun bir süre oldu. Yani üzerine e, çok fazla söyleyeceğim şey yok. Sadece duygular ve bende bıraktığı izlerden bahsetmek istiyorum. E, bunun da öncesinde bir bilgisini vermek istedim. Yani direkt böyle işte kitap bunu anlatıyor, şunu anlatıyor da değil de bende bıraktığı his üzerine bir e, akış olacak. Umarım bu videoyu izlemek hoşunuza gider. Hmm, direkt konuşmaya başlayalım. Zaten bol bol konuşuyorum <laughs> sonrasında. Şimdi benim şöyle bir listem var. Şu ışık düşmüş. Evet. Şöyle bir listem var. Ajandamın böyle ilk başlarında burayı hazırlamıştım. Ve haydi iki bin yirmi iki kitaplarını dökelim ortaya, ondan geriye yazmışım. Ve Ocak ayındaki yağmura <laughs> sadık kalarak, hatta Aralık ayındaki, ben de o listeye devam ettireceğim. Sonrasında fikirlerim değişti mi değişmedi mi bunlardan da ara ara bahsetmek istiyorum. Listemizin ilk kitabı Stoner. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir kitap ve ben de geçen sene tam da bu zamanlarda okumuştum aslında bu kitabı. Böyle bana baharı hatırlatan, baharı ve sonbaharı hatırlatan aslında bir tarafı vardı kitabın. Stoner'ın şöyle bir konusu vardı. Karakterimiz kırsal bir yerden şehre okumaya geliyor ve ailesi de aslında çiftçilikle uğraşan insanlar olduğu için Stoner da eğitim olarak da Ziraat Fakültesine yazılıyor. Tabii Ziraat Fakültesine başlamasıyla beraber farklı fakültelerden ek dersler de alıyor. Bu ve ek derslerin birinde edebiyata olan tutkusunu fark etmesiyle başlayan bir yolculuğu okuyorduk biz bu kitapta. Aynen yolculuktu. <laughs> Şöyle ki birçok sevdiğim karakter türü var ama bunlardan biri de kendi azmiyle bulunduğu o kutudan çıkan, bulunduğu şartları değiştirebilen ve kendi tercihleri sonucu iyi veya kötü olsun veya işte iyi veya kötü olacağının farkında olsun olmasın, bunun peşinden giden karakterler. Bunları okumak gerçekten müthiş hissettiriyor beni. Çünkü bir çizgide gitmeyip farklı çizgilerdeki ihtimallerin peşinden koşmak bence büyük cesaret isteyen bir şey ve bir karakter bunu yapabildiğinde onun yolunu okumak bence çok keyifli oluyor. Çünkü hani bazen cesaret edemediğimiz şeyler için hem bizi cesaretlendiriyor hem de bence başkasının bir sürecini okumak çok keyifli.
Stoner'ı o yüzden çok sevmiştim. Aslında kırsal bir yerde büyüyor. İşte Ziraat Fakültesi gibi yine kendi köyüyle, memleketiyle, işleriyle bağlantılı bir işe, bir okula gidiyor. Ve onun oradan geri dönüp kendi aslında kırsal yaşamına hala devam etmesi beklenirken aldığı eğitimle ufkunun açılması, kendi seçimini, kendisinin yapabileceğinin farkında olması ve aslında işte onu bırakıp Edebiyat Fakültesine gitmesiyle başlayan, bazen kızdırıcı hareketleri olan, bazen anlamlandıramadığımız seçimler de yapmış dahi olsa bu seçimlerin kendine ait olan bir kişiyi okuduğumuz için çok sevmiştim. Belki şu an eksik kısımları olabilir, yani bunlar hafızamda kalanlar ama çok sevdiğimi hatırlıyorum okurken. O yüzden bu listenin onuncu sırasında Stoner vardı. Eğer okumadıysanız, raftaysa bence bir şans verin. Ben de yine bu zamanlar okumuştum. Belki siz de bu zamanlar okuyup çok seversiniz. Listenin ikinci sırasında hakkında hala ara ara düşündüğüm e, Ottessa Moshfegh'in diyeceğim. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Dinlenme ve Rahatlama Yılım var. Ay, kapağıyla da çok uyumluyuz. Şu ışığı biraz kaldırayım. Bugün çok pembe bir akşam. Biz de böyle bence <laughs> çok uyumlu olduk kapağıyla. Bu kitabı da yine aynı bahar zamanları yaza doğru film festivali zamanları okumuştum yani. Belki de bundan böyle bir ay önce okumuşumdur ama güneşli günleri, dışarıdaki güneşli günleri hatırlayıp bu kitabın içinin çok kasvetli olduğunu hatırlıyorum. Aslında yani anlattığı kadar da kasvetli de değildi ama bazen bence hepimizin girdiği bir böyle loop var. Yani evden hiç çıkmak istemediğimiz, dışarıyla bağımızı koparmak istediğimiz bir dönem. Burada bunu yaşayan bir karakterimiz var. Kendini sürekli ilaçlarla uykuya hapsetmiş ve bu uyku durumundan çıkmak istemeyen, aslında bazı şeylerden kaçan ve bir noktada aslında yaptığı şeyin de farkında olan bir karakteri e, okuyoruz Dinlenme ve Rahatlama Yılımda. Bazen belki bu rahatlığı ve işte ilaç içip e, uyuyup sorunları arkaya atan ama aynı zamanda o ilaçlar vesilesiyle veya o uyumaları, evde yalnız kalmaları vesilesiyle atmak istediği anıları bir türlü atamayan ve sürekli onlardan bahseden bir karaktere okuyoruz. Daha çok böyle bir durum okuması gibi. E, içinde bir olay yok. Yani tabii ufak ufak olaylar var. Aşk olabilir, arkadaşlık olabilir. Böyle minik bir olaylar da arka plandan ilerlerken aslında biz genel olarak bir kadının yaşamını okuyoruz. Ben bayılmıştım ya. Benim için müthiş bir okumaydı Dinlenme ve Rahatlama Yılım. Ben seviyorum böyle durum okumalarını. Hele böyle dili de güzelse, dili de lezzetliyse tadından yenmiyor bence. O böyle gündelik yaşamdaki ayrıntıları çok iyi bulup bize aktardıklarını düşünüyorum bu hikayelerin. Yalnız olmaya karar vermiş ve bunun çok farkında bir karakterin bence absürt hayatı gibiydi yani. Çok böyle dram üzerinden ilerlemiyordu hikaye.
Sanki oku-, okursanız sever misiniz gibi hissediyorum. Daha fazla e, hafızamdan geri getirmeye çalışıp bu kısmı uzatmak istemiyorum. Bir şans verebilirsiniz. Bu arada ben bu kitapları şimdi iki bin yirmi ikinin başında okudum. Şu an iki bin yirmi üçün ortasına geldik. Muhakkak bu süreçte belki üzerine çok konuşulmuş olabilir. Ben de üzerine tekrar konuşup sizi sıkıyorsam affola. Üçüncü kitabımız. Ay bakın hep bahar, bahar dönemi demek iyi geçmiş. Yani hep o dönemlerden. Güzel Dünya Neredesin? Mayıs Haziran e, kitabımdı benim. Zaten kulüple okumuştuk bu kitabı. Burada da yine e, aslında bence bir durum e, hikayesi okuyoruz. Bir arkadaşlık hikayesi okuyoruz. E, mailler okuyoruz, anlar okuyoruz. Z kuşağının çok fazla e, kavrayabileceği, tanık olduğu ilişkiler okuyoruz. Z kuşağı deyip sınırlandırdım, kusura bakmayın ama hani daha bu son dönem insanlarına daha belki de hitap eden cümleler e, veya işte anlar, işte birbirinden kopmalar okuduğumuz için bunu söyleme ihtiyacı hissettim. Kitabımızda birkaç ana karakter var e, ve biz aslında bunların arasındaki ilişkiyi, o bağın nereden geldiğini ve kendi aralarındaki e, muhabbetleri okuyoruz. Güzel Dünya Neredesin'de. Güzel Dünya Neredesin cümlesinin böyle bir manifest gibi hissettirdiği bir dönemdi bu kitabı okuduğum zaman. E, maillerde bütün iç dökümünü, iki arkadaşın bütün içini döktüğü o anları okuyabildiğimiz ama gerçek hayatta yüz yüze geldiklerinde o maillerde işte kelimelerin arkasına saklanarak yazdıkları hislerini gerçekte birbirlerinin yüzlerine söyleyemediklerini gördüğümüz, yer yer siyasi eleştirilerin, edebiyat eleştirilerinin çok fazla olduğu, bazen kopan, bazen birleşen arkadaşlıkları okuduğumuz, aslında tamamen hayat gibi ilişkilerin çok doğal bir şekilde aktığı bir kitaptı. Ben o yüzden çok sevmiştim Güzel Dünya Neredesin'i. Herhalde yıllar geçse de unutmam veya dönüp okumak isterim bu kitabı. Hani böyle konfor kitaplarımız olur ya, benim de e, Sally Rooney kitapları e, bunlardan birine dönüştü. Tekrar okumak isterim. E, eleştirdiğimiz şeyler de olabilir. E, sevmeye de bilirsiniz. Ama benim için anlamı olan bir kitaptı. O yüzden geçen yılın da en iyi kitaplarından biriydi bence. Yine böyle <laughs> aslında bu kitapların hepsi böyle bir noktada birbirine bir zincir olabilirmiş gibi geldi şu an seçimlerime bakınca. Bir diğer kitabımız Daisy Jones ve The Six. E, kitabımızın ben okudum, bitirdim. Üzerine sohbetler ettim. E, Amazon Prime'daki dizisi ne zaman gelecek diye dertlenirken dizi geldi bile. <laughs> Ve ben kitap hakkında yeni konuşabiliyorum.
Ay ne güzel kitaptı. Yani böyle e, genç yetişkin kategorisinde okuduğum böyle farklı yazımlardan biriydi bence Daisy Jones and Six. Ay bunların gerçek olmadığına özellikle dizisini de izledikten sonra inanan var mı? Yani yok. Gerçek bir grubun gerçek bir hikayesi. <laughs> E, bu kitap da şöyle röportajlardan oluşan bir kitap. Ama bu röportajlar hiç sıkıcı değil. Aksine birbirini tamamlayan ve bir romana dönüşmüş röportajlar. E, Daisy Jones diye bir karakterimiz var. E, kendisinin muhteşem bir sesi var. Bir de The Six diye bir bandımız var. Bu ikisinin yollarının kesişmesini okuyoruz. Birleşme hikayeleri, hem bu ayrılma hikayeleri ve aralarında geçen sonsuz bir sürü hikayeyi, işte şarkı yazılma süreçlerini, bir şarkı nasıl ortaya çıkıyor, o şarkıdaki o ruh, işte izleyicilerinin zamanla büyümesi, aralarındaki arkadaşlığın zaman zaman kopması ama yine de bir arada olmaları gibi böyle tamamen gerçek bir grubun hikayesini okuyormuş hissi veren müthiş bir romandı bence. Bu kitabı da geçen sene çok <laughs> sevmiştim. İyi ki okumuşum dizisinden önce. Ve geldik beş numaraya. beş numara <laughs> benim çok çok sevdiğim bir yazar olan Selçuk Baran'ımızın Anıların Hakkı isimli bu öykü kitabı. Ya bu öykü kitabı beni hani o kadar <laughs> üzmüştü ki okuduğum dönemde hatırlıyorum. Böyle birkaç öykünün yanına not almıştım. Onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, içinde üç, altı, dokuz tane öykü var. Benim yanına yıldız attıklarımı göstereyim. Öyküler birbiriyle bağlı değil. Ee, şeydeki gibi, Tortu'daki gibi tamamen birbirinden bağımsız öyküler. Ve böyle yaşlılık, büyümek, sevgi üzerine öyküler daha çok. Mesela içinden böyle bir alıntı okumak istiyorum. Bu hangi öyküden hemen söyleyeyim. Emekli öyküsünden. Bu öyküyü bir de dedemi kaybettikten sonra okumuştum. Onun için de ayrı bir hissi var nedense. Aslında hani bir kayıp öyküsü değil ama bir yerden kesiştik öyküyle, bir yerden buluştuk ve beni de çok duygulandırdı okurken. İki karakter konuşurken diyor ki havalar bir bozsun o zaman görüşürüz. Hep böyle günlük güneşlik olacak değil ya. Ne kaldı şunun şurasında? Kasım dedim mi başlar yağmurlar, ardından kar soğuk. O zaman biz ancak kahve paklar. Bu böyle bana şey hatırlattı. Eğer böyle İç Anadolu veya kırsal kesimlerle bir bağınız varsa, gidip geliyorsanız, yaz geldiği zaman böyle güneşli günler olduğu zaman insanlar çok fazla buluşamazlar. Çünkü kırsal kesimde aslında hep işler yazın başlar. Şehirde yazın bir sakinlik olur. Tamamen herkes buradan göçer gider işte tatil yerlerine ve hani İstanbul aslında yaz İstanbul diye de bir gerçek vardı. Daha böyle sakin oldu. İşte hafta sonları herkesin yazlığa kaçtığı. Ee, sıcak ama kışın olan kalabalıktan çok uzaktır. Yani şu an tabii biraz zor ama eskiden biraz daha böyleydi.
Bunun tam aksine ise daha Anadolu köyleri daha böyle yazın cıvıl cıvıldır. Çünkü herkes oralara kaçmıştır. İşte meyve sebze satışları olur, turlar gelir, halden insanlar gelir. İşte gezmeye gelirler, yaylaya gelirler. Yani gelirler de gelirler ve çok kalabalık olur. Biz de gideriz tabii ki. Ve yazın böyle herkes birbirini işte görür. İşte bahçeler arasında görür, çarşıda görür, pazarda görür ama hep böyle bir akıştadır, hep bir yorucu geçer. Çünkü kışlık hazırlarlar bir yandan, bir yandan hasadı almaya çalışırlar gibi böyle çok yoğundur yani. Ve insanlar birbirlerini göremezler. Ve Kasım dediğiniz zaman, çünkü Eylül, Ekim de yine aynı şekilde işte cevizler kabuklarından ayrılır, kurundurur, işte ekmek yapılır gibi gibi. Eylül, Ekim de yine bir yazın devamı gibi geçer ama Kasım olduğu zaman artık her şey biter. Böyle bir köy sakinliğe vurur. Ee, insanlar birbirlerini işte görmeye giderler, işte kahvede buluşurlar. Direkt aklıma o gelmişti böyle. İşte Selçuk Baran'ın cümleleri zaten birazcık öyle. Hani size bir anı direkt götürüyor, o anı yaşatıp geri getiriyor. Mesela yine aynı öyküden şey seçmişim. Göz açıp kapayıncaya kadar ihtiyar adamlar olmuşlardı. Emeklilikten önceki günleri gençliklerinde gördükleri bir film gibiydi. Çoktan unutmuşlardı. Emeklilik denen yıkımın bedenlerinde ve kafalarında oluşturduğu çöküntüyü sezmektense unutmayı, geçmişin şimdi çevrelerinde başkalarının tekrarladıkları hayata oldukça benzeyen anılarıyla rahatsız edilmeden çürüyüp gitmeyi yeğlemişlerdi. Abi ben bilmiyorum, dayanamadım. Bir de şunu okumak istiyorum. Sıkıcı geliyorsa bu kısımları geçin lütfen. Yaşamak, ölesiye didinmek, yorulmak, sonra da sıcak bir dam altı bulmak demekti. Yorula yorula giderdi insan dinleneceği yere. Oraya bir vardı mıydı da sıcak bir çorba, kuru bir yatak nasıl olsa bulurdu. <laughs> Ah, bir de şu öykü bahçede sonrasında sanki emekli öyküsünü okumamışçasına hafif de bir umut veren ama yine bir noktada tekrardan sizi üzen bir hikaye. Selçuk Baran biraz böyle sanki ya. Hani bir başta bir umut veren bir taraf bırakıp sonrasında yine melankolinin kollarına bırakıyor ama mesela hemen ardından gelen bahçe öyküsünde de şunu çizmişim. Hem insanın bir yerde denenmemiş bir umudu olmalı bence. Saklı kalmalı. <laughs> Değil mi? Böyle hepimizin var sanki. Böyle hiç denemediğimiz, pek de paylaşmadığımız ama umutsuzca demeyeceğim, çok umutluca olmasını beklediğimiz bir şekilde o kutudan çıkarmaya hem bizim cesaret edebileceğimiz hem de hani şartlar öyle el verecek ki o umudu gerçekleştirecekmiş gibi olduğumuz. E, saklı kalması da bence de güzel geliyor bana da.
Sanki bakın Anaların Hakkı'nda böyle bir şey var. Diğer hikaye öykü kitaplarına biraz daha umutsuzluğun kollarındayız ama yine birkaç öykü sonra sarmaşıklar var. Orada da diyor ki isteyen herkese seve seve bölüşeceğim bir aydınlık, bir umut var içimde. Umut gibisi var mı? Parantez içinde neyin umudu? Bir kahkaha atıyorum. Yaşlı bey de şaşırmadan yüzüme bakıyor. Sanki ufak tefek e, umudunun tekrar yeşerdiği sanki öykülermiş de gibi de geliyor. Bir yandan da içindeki o hüznü de bir yere bırakamadığı ama umuduyla yoğurduğu öykülermiş gibi geliyor bana Anaların Hakkı. Bu öykü kitabı muhakkak tekrar okunur. Ben belki şu an çok kötü de anlatmış olabilirim ama çok hisle okuduğum bir kitaptı Anaların Hakkı da. Listede beşinci sırada ama kalbimde ilk başlarda. <laughs> Bir sonraki öykü kitabı Küçük Yuvarlak Taşlar. Bu kanalda videosu var Küçük Yuvarlak Taşlar'ın. O yüzden kitap elimde de yok zaten şu an. Ee, o yüzden böyle hani şuraya fotoğrafını koyacağım. Çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Ee, eğer merak ediyorsanız yorum Küçük Yuvarlak Taşlar yorumunda videodan izleyebilirsiniz. Kusura bakmayın çok bahsedemedim. Anıların Hakkı'ndan sonra biraz toparlanması zor oldu. O da duygusal bir kitap. Pek böyle bahsedemeyeceğim. Ama çok hayat gibi. Ay size aa, bakın şimdi Küçük Yuvarlak Taşlar dediniz, başka bir şeyden bahsetmek istiyorum dediniz. Petra diye bir çocuk kitabı var. Belki okumuşsunuzdur, belki görmüşsünüzdür. Böyle mavili beyazlı ve üzerine yuvarlak bir taşın olduğu bir kitap. Ben de böyle e, çalışırken bu kitabı e, okuyordum. Bir taşın öyküsü aslında. E, taşın e, çocuklar tarafından farklı farklı şekillere sokuluyor. İşte biri boyuyor, başka bir şey yapıyor, biri farklı bir konumda kullanılıyor ama hep her sayfada farklı bir formda gördüğümüz bir taş bu. Ve taş en sonunda yuvarlanıyor, farklı yerlere gidiyor, gidiyor ve en sonunda ait olduğu bir yer buluyor kendine ve taş da orada çok mutlu oluyor. Ve direkt aklıma tabii Küçük Yuvarlak Taşlar kitabı geldi. Kitabı tabii çocuk kitabını okumaya başlarken künyesini okumamıştım. Sonra döndüm künyeyi okudum ve yayını hazırlayan kim sizce? Melisa Kesmez'di. Böyle hani kalbimde şimşekler, kafamda şimşekler çaktı ve böyle oldum. Bence şu an mucizevi bir an gibi bir his olur ya böyle. Hani beni şu an çok utanç verici bulmayın. Yani kitap okurken bu hallere giriyoruz ya bazen. Hani şu an müthiş bir an. Çünkü bir çocuk kitabı ve çok sevdiğim bir öykü kitabını birbirine eşleştirebildim falan gibi bir hisse bürünmüştüm. Ee, o yüzden bunu da paylaşmak istedim. Eğer Küçük Yuvarlak Taşları okuduysanız e, Petra kitabını da bence okumalısınız. Müthiş hissettiriyor ikisini okumak. Ve çok da şanslıyım. Şöyle bir şey olmuştu. Küçük Yuvarlak Taşlar ve Petra kitabını e, aynı kişiye e, tavsiye edip aldırma, satma gibi böyle bir an yaşamıştım. Ve ona da bu heyecanla anlattım. Çok sağ olsun beni dinlemişti ve Ah deyip hemen böyle almak istemişti. Tatlı bir andı. Petra'dan da bahsetmiş oldum. Çok sevdiğim bir çocuk kitabı. Sonraki kitap yine rafta bulamadım. Büyük ihtimalle o burada çünkü onu kutuya koyacağımı zannetmiyorum. Çünkü Zamra'nın kitabı. Ağaçların Özel Hayatı. İsme bakar mısınız? Yani Zamra kitap ismi koyma konusunda, e, kalbime <laughs> girme konusunda çok usta gerçekten. Yine çok severek okuduğum bir kitap olmuştu Ağaçların Özel Hayatı. E, onu da üç numaraya koydum. E, bir sonraki kitap Lanetli Tavşan. Aa, şeyi unutmuşum pardon. Arada Koşmelos vardı. Önümdeki kitap kaldı diyorum, birini söylemedim. Koşmelos'ta Dazai'nin öykü kitabı. E, içinde beş sanırım öykü vardı. Bir daha bakıyorum. Yok, yazmıyor ama içinde öğrenci kızın da bulunduğu üç beş öykü var. Ve bu Dazai'den okuduğum en umutlu olan <laughs> kitaplardan biriydi. Koşmelos aslında bir dostluk, bir güven e, öyküsüydü. Ardından öğrenci kız on, on yaşlarında, hadi on beş yaşındaki bir genç kızın o hayata karşı olan soğukluğunu ya da soğuk görünme isteğini tamamen bir ergenin ağzından yazılmış gibi anlatan müthiş bir öyküydü. Yine çok sıcak bir öykü de vardı. Ee, hediye olarak güzel gözleriyle gördüğü bir manzarayı getiren bir kızın öyküsü vardı. Hiç unutamıyorum. Gibi gibi böyle çok sevdiğim bir öykü kitabı oldu ki Dazai birazcık intihar konulu konularıyla tanınıyor. Biraz daha melankoli, dram, daha hayata olumsuz bir noktadan bakan bir yazarmış gibi hep biliyordum ama Koşmelos'u okuduktan sonra hani bu düşüncem birazcık kırıldı. Tabii diğer kitaplarında nasıl düşünürüm tekrardan bilemem ama hani bu kita- diğer kitapların konularını az çok bilen biri olarak en ümitvari <laughs> kitabı diyebilirim sanırım. Sonra ardından Lanetli Tavşan geliyor. Onun hakkında da e, kanalda konuşmuştum diye hatırlıyorum. O da yine bir öykü kitabıydı. Ki benim öykü kitaplarıyla aram süper süper iyi değildir. Ona rağmen bu yıl neredeyse hep öykü kitaplarından gitmişim. Lanetli Tavşan'ı da ben çıktığı ilk gün Üsküdar Kitap Fuarı'ndan almıştım. Ee, ve hemen o gün okumaya başlamıştım metroda. Aradan böyle iki gün içinde, ki o zaman Üsküdar Kitap Fuarı'nda çalışıyordum. İki günde ya da üç günde kitabı bitirmiştim. Ve böyle şok olmuştum. <laughs> Sonra kitabın çevirmenini görüp bütün hislerimi ona anlattım. Umarım yani hiç umrunda olmadığını düşünüyorum ama dayanamadım. Bu böyle, bu neden böyle filan diye bütün hislerimi döktüğüm bir an yaşanmıştı. <laughs> Kitap beni çok etkilemişti. Çünkü bence e, Lanetli Tavşan öyküsü muhteşem olduğu gibi içinde hiç okumayı tahmin dahi edemeyeceğim konular hakkında yazılmış öyküler vardı. Müthiş bir kafa bence. Hani Bana böyle müthiş bir kafanın bir ürününü e, okutur musun ya da örnek verir misin deseler e, Lanetli Tavşan'ı önerirdim diyorum. Ve listemin bir numarasına gelmek istiyorum. E, listemin bir numarası benim geçen sene okuduktan sonra herkese anlattığım, istisnasız bu kitaptan az çok haberi olan <laughs> herkese bahsettiğim ve e, TÜYAP'ta da Can Yayınları'nda çalışırken herkese tavsiye ettiğim hmm, o kitap. <laughs> Annie Ernaux'muzun Boş Dolapları. Annie Ernaux ile tanışma kitabım Boş Dolaplar'da. Daha önce başka bir kitabını okumamıştım ve kendim adıma diyorum ki iyi ki de böyle olmuş. Çünkü Boş Dolaplar'la aslında yazarın çocukluğundan günümüze kadarki çok uzun bir süreci okuyoruz. Böyle Fransız edebiyatında hep bir işte burjuva ve işçi sınıfı eleştirisi olur. Biz de aslında bir kadının ağzından, bir genç kızın ağzından küçüklüğünden bugüne hem o burjuva ve işçi sınıfı arasındaki ayrılığı okuduğumuz hem de bu ayrılık arasında kalan ufacık bir çocuğun nasıl bir ortamda büyüdüğünü okuduğumuz, iğrendiği şeyler, sevdiği şeyler, o hayattan kopma çabası, bir yere ait olma çabası, iki tarafa da kendini konduramama halleri, büyüme, büyüdükçe içindeki o nefretin büyümesi, birçok şey için o geçmişinde yaşanmış şeyleri suçlaması. Ya ben hep bunu hep bir trende olmaya benzetiyorum. Çok ilginç, neden böyle anlatıyorum bilmiyorum ama çok hızlı giden bir tren ama böyle sonu yok gibi geliyor bu kitabı okumak bana böyle. Ben o trende bir yolcuyum. Çok hızlı akıyor tren ama bu hızın farkında bile değilsiniz okurken. Etrafınızda böyle evler, ağaçlar hani hıp hızlı akar ve böyle bir gölge gibi gözükür ya. Ve böyle hani kafanızı kaldırıp o tren durduğunda o neredeyim bir hissi olur ya. Kitap bana hep böyle bir his veriyordu. Çünkü bir genç kızın tamamen böyle bir trenin içine binmişim ve hayatını göz atıyor gibiydim. Bence cümleler çok gerçekçi, hiçbir dram kaygısı olmayan, hiçbir e, yapmacıklık olmayan, çünkü bu yapmacıklığa ihtiyacı olmayan, gerçeğin kendisinin çok vurucu olması, çok etkileyici olması, o sade cümlelerin verdiği o şok etkisi, e, bazı cümleleri okudukça böyle sanki tokat yemiş gibi hissediyorum. Diyorum ki sen beni nereden tanıyorsun? <laughs> Ben de seni tanımıyorum, sen de beni tanımıyorsun ama bu cümleler ikimizi de çok iyi anlatıyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum <laughs> bu kitapla ilgili. Belki de çok şey diyorum, hala kitabın hakkını veremiyorum gibi geliyor. Ee, Anne Hanım, yani yaşı benden oldukça büyük bir hanım ama sanki aynı yaşlarda gibiyiz. Yani onun o canlı anlatımı sanki şu anda yazmış gibi. Çok canlı bir olayı çok genç bir ağızdan okumuş gibiyim. Çok genç bir arkadaşımın anılarını dinliyor gibiyim. Ama bir yandan da hayır dinlemiyorum. Çünkü bu bir geçmişe de bir yolculuk bir yandan. Bu buluşma sağlandığı için de sanırım. Yani ikimiz çok farklı zamanlardan ortada buluştuğumuz için Ve ben bu muhteşem eseri çok güzel bir anlatımla ve bence çok güzel de bir çeviriyle okuyabildiğim için kendimi çok şanslı görüyorum. İçinden de benim böyle <laughs> herkese bahsettiğim bir alıntı var. Okuyunca çünkü ben böyle olmuştum. Bu biraz acımasızcaydı. Karşıdaki karakter kendi hayatından ve o muhteşem şartlardan ne kadar rahatsız olduğundan aslında bahsediyor. Bizim karakterimiz de şöyle diyor. Peki bunlara ben nasıl karşılık verebilirim? Onun tahayyül bile edemeyeceği yaşam koşullarını, beni tiksindiren hikayeleri mi anlatacağım? İşçi sınıfı kökenliyim demem yeterli. Ne kadar çok şey seviyor, ne kadar çok zevki var. Orta çağ müziği, animasyon filmleri, yelken, çağdaş tiyatro, refah, her şey erişebilir oluyor. Bense galiba sadece edebiyatı seviyorum. Ki benim durumumda o bile şüpheli. Oğlanları, belki sadece oğlanları seviyorum. Bütün yaptığım nefretle kendimi kemirmek, her şeye karşı bilenmek oldu. Kültürüm bir yalandan ibaret. Ne bok olduğum işte şimdi suratıma çarpıyordu. Edebiyatmış. Edebiyat da zaten yoksulluğun bir arazı değil mi? Geldiğin çevreden kurtulmanın en klasik yolu. Tepeden tırnağa her şeyim sahte. Gerçek özüm, gerçek ben nerede peki? Benim özelimde konuşmuyor, genel konuşuyor fakat ben ne kadar boş, ne kadar önemsiz olduğumu hissediyorum. Bilmiyorum dışarıdan okuyunca ne kadar bir etki yaratır ama benim için etkisi olan bir cümleydi ve bu videoda da bu cümle bulunsun istedim. Benim iki bin yirmi iki e, kitaplarım bunlardı. Gönül daha çok kitap seçmeyi isterdi ama hani ben de en iz bırakanlar, geçen yıla dair en sevdiğim kitaplar ve hala bir yerlerde bu kitaplardan bahsettiğim, referans aldığım kitaplar. Şöyle bir bakınca da bir yerde birbirlerini sanki yakalayan da kitaplar gibi geliyor bana. Umarım bu videoyu izlemek size keyif vermiştir. iki bin yirmi iki favorilerim sizin de belki favorinizdir. Eğer aralarında sizin de geçen sene benim de bu favorimde veya ben işte Mayıs'a kadar yani <laughs> bu kitaplardan birini okudum ve gerçekten ben de çok sevdim diyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okumak gerçekten keyifli oluyor. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yıllık favorilerde görüşmek üzere. Tabii bundan önce bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, keyifli haftalar, güzel bir yıl olsun tekrardan diye dilekte bulunayım. Hoşça kalın. <laughs>